Bazen hayat sessizce bizi durdurur ve içimizden bir ses fısıldar. Kendine dönme vakti geldi. İşte içsel yolculuğa çıkmak için on neden. Birinci neden, kendini tanımak. Dışarıdaki dünyada kaybolduğunda içindeki seni bulma zamanı gelir. İkinci, zihinsel sessizlik. Zihnini susturmak, ruhunun sesini duymanın ilk adımıdır. Üçüncü, hayat amacını keşfetmek. Bir yerlerde seni bekleyen bir neden vardır ve onu sadece içine dönerek bulabilirsin. Dördüncü, gerçek huzuru bulmak. Huzur, ulaşılacak bir yer değil, hatırlanacak bir haldir. Beşinci, kendi değerini hatırlamak. Sen değerlisin ve bunu fark etmek için kimsenin onayına ihtiyacın yok. Altıncı, şifalanmak. Geçmişin yüklerini bırakmak, içinden hafiflemekle başlar. Yedinci, kendine şefkat göstermek. Kendine sarıldığında aslında en derin yaranı iyileştirirsin. Sekizinci, bilinçli seçimler yapmak. Farkındalıkla atılan her adım seni gerçekliğe biraz daha yaklaştırır. Dokuzuncu, bağ kurmak. Sen yalnız değilsin. Doğa, evren ve ilahi olan seni hep duyuyor. Onuncu, yeni bir hayat başlatmak. Her gün yeni bir başlangıç ve iç yolculuk bu başlangıcın kalbidir. Şimdi bir nefes al ve kendine doğru ilk adımı at. Çünkü sen bu yolculuğu hak ediyorsun.